Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 44. Dünya Satranç Olimpiyatlarında ikinci turlar neredeyse geride kalmak üzere. Erkek milli takımımız İskoçya karşısında ikinci turda mücadele ediyordu ve ikinci turda 4-0 kazanmayı bildik. Yine hata yapmadık ve Cemilcan Ali Marandi, Emrecan, Vahap Şanal ve Mustafa Yılmaz 4 karşılaşmayı da kazandı. Biz Vahap Şanal'ın maçının analiziyle sizlerle olacağız. Kendisine bir yandan da moral vermek için, çünkü ilk turda epey zorlanmıştı. Bu turda da zorlandığını söyleyebiliriz ama rakibin hatasını çok iyi değerlendirdi ve Vahap Şanal kazanmayı bildi. Bu video yüklenmeden önce arkadaşlar bir 15 dakika önce yeni bir video yüklemiştik. O videomuzda biliyorsunuz kadınlarımız Ukrayna karşısında mücadele veriyordu ikinci turda ve Ukrayna'da gerçekten Muzcuk kardeşler vardı. Maria Muzcuk ve Anna Muzcuk kardeşler. Çok etkililerde Anna oynamadı ama Maria oynadı. Ekaterina karşısındaydı ve Ekaterina Hoca beyazlarda inanılmaz bir galibiyet aldı. O maçı izlemek isteyenler de bir önceki attığımız videoya uğrayabilirler. Ekaterina Hoca'nın muhteşem galibiyetini izleyebilirler. Fakat ne yazık ki Busenaz Koçyiğit rakibi karşısında mağlup ayrıldı. Gülenay da mağlup ayrıldı ve şu anda 2-1 Ukrayna milli takımı önde. Duru Okuyaz'ın karşılaşması devam ediyor. Natalia Buksa karşısında. Natalia çok üstün arkadaşlar. O yüzden muhtemelendir ki Duru'nun bu maçı çevirmesi çok zor görünüyor gerçekten. Çünkü yani hiçbir ihtimal yok gibi görünüyor. Tabii ki de satranç bu ama yani eksi 10 falan veriyor konum. Beraberlikle bile ayrılsa Duru Okyaz maalesef 2.5'a 1.5 Ukrayna karşısında mağlup olmuş olacağız. Olsun, Ukrayna 2 numaralı seri başı arkadaşlar bu turnuvada. Türkiye ise kadınlarda 41. seri başı. Yine de çok zorladık. Ekaterina Hoca'yı bir önceki videoda tebrik etmiştik. Bu videoda ayrıca tebrik ediyoruz. Muhtemelen Ukrayna karşısında 3-1 mağlup ayrılacak kadın milli takımımız. Geldik Vahap Şanal'ın muhteşem maçına arkadaşlar. Muhteşem galibiyetine. Maçımıza geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirler ve Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip edebilirler. Katıl butonuna tıklayarak da YouTube kanalımıza destek olmak isteyen arkadaşlarımız bizlere destek olabilirler ve Vahap Şanal bu turda arkadaşlar beyazlarda oynamıştı ve beyazlarda Vahap Şanal E4 ile başladı. Rakibi E5 yapınca at F3, at C6 ve fil B5. Klasik İspanyol açılışı. A6 son zamanların en çok tercih edilen devam yolu. Fil A4'e kaçınca at F6 piyon istek altında rok yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde rakip bu piyonu aldığı zaman kale E1 geliyor. O nedenden dolayı almıyorlar ve fil E7 ile maça devam ediyorlar. Roka hazırlık yapıyorlar. Kale E1 hamlesinden sonra önce B5 fil rahatsız ediliyor. Fil B3 hamlesinden sonra siyahlar da kısa rok atarak gelişimine devam ediyor. H3 atın herhangi bir şekilde G4'e gelmesini engelleyecek bir hamle. Aynı zamanda şaha bir hava deliği açan bir hamle. At A5 hamlesiyle fil istek altında.
At alır E5'te bir tane piyon alıyoruz. At alır B3, A alır B3 hamlesinden sonra ise şimdi fil B7 fiyancettosu E4 piyonuna baskı yapmış vaziyette. D3 piyonuyla biz E4'ü koruyoruz ve rakip D5 sürüyor. E alır D5, vezir alır D5 hamlelerinden sonra ise şimdi vezir F3 oynuyoruz. Eğer rakip vezir alırsa atla alacağız. Fille alırsa da yapacak bir şey yok. G ile alacağız. Piyon yapımız bir tık bozulacak ama sorun değil şu aşamada. Rakip almadı zaten fil D6 ile ata baskı kurdu. Şah F1 hamlesinden sonra ise kale F'ten B8 gelmiş oldu. Vezir alır D5, at alır D5 hamlelerinden sonra ise şimdi fil D2 ile atın bir nevi ayaklarını da kırmış oluyoruz bu noktada. Peki şimdi siyahlar ne yapacak? C5 ile vezir kanadından hücuma giriyor siyahlar. At C3 ile beyazlar da Vahap Şanal gelişimine devam ediyor. At B4 ile şimdi at B4'e oturarak C2 piyonunu rahatsız etti. Kale A'dan C1 oynayacağız. Maalesef pasif bir kalemiz olacak ama önemli değil. Kale A'dan C1. Kale E8 hamlesiyle şimdi ata bir baskı söz konusu. At G4'e basitçe kaçtı. Kale alır E1 ve fil alır E1 zorunlu arkadaşlar. Kaleyle alamıyoruz. Çünkü piyon kaybediyoruz. O nedenden dolayıdır ki kale alır E1 yerine fil alır E1 hamlesi geliyor. Beyazlar Vahap Hoca en başta aldığı bir piyonun üstüne yatacak mı? Bakacağız ve izleyeceğiz. F5 ile at rahatsız edildi. At E3'e dönünce burada siyahlar aslında F4 sürerek atı rahatsız etmeye devam edebilirdi ama G6 oynamayı tercih etti. At E2'ye gelince de açarak tehdit geldi B4'e. Açıkçası fil alır B4 alacak diye düşünmüştük. Çünkü tamam file at kırışması birazcık sıkıntı. Rakibinde çift fili olduğu noktada ciddi sıkıntı verebilirdi ama bu at bizim kalemizi pasif hale getiriyor. Çünkü C2'yi korumak zorundayız. Kale E8 hamlesinden sonra fil alır B4 alınması gerekirken beyazlarda Vahap Hoca fil D2 oynamayı tercih etti. Şah F7 hamlesinden sonra şimdi bir F3 hamlesi. H5 sürüşünden sonra ise Şah F2'ye kendine atı verdi. H4 sürüşüyle şahın herhangi bir şekilde G3'e gelmesi ya da bir piyon sürüşünün önüne geçilmiş oldu bu hamleyle birlikte. At F1 manevrasıyla birlikte ise Şah F6 oynandı. Şimdi fil C3'ten bir tane şah, Şah F7'ye geri dönünce hala alabiliriz. Almıyoruz. Fil D2 geri dönüyoruz. Şah F6. Burada bir hamle tekrarı var arkadaşlar. Şah F7 hamlesinden sonra çok şükür fil alır B4, C alır B4 hamlesinden sonra ise şimdi beyazların doğru hamlesi vezir kanadında çok geri kaldı piyonlar. C4 sürüşüyle birlikte B alır C4 geçerken alma, B alır C3 hamlesiyle şimdi bir D geçeri bizi bekliyor. Gayet sağlıklı bir geçer. G5 piyon sürüşünden sonra ise C4 sürüyoruz. Rakip B4 sürerek yoluna devam ediyor. Belki doğru bir hamle ama iki tane sağlıklı geçerimiz oldu şu aşamada. Tabii ki de siyahların da çift bir gücü tartışılmaz. D4 piyon sürüşünden sonra G4 geliyor. H alır G4, F alır G4, F alır G4, F fil alır G2 hamlesiyle birlikte Şu anda hala bir piyon üstünüz fakat çift fil çok kuvvetli. Şimdi acaba biz fil alınca ne oluyor? Tabii ki de kale alır E2 hamlesi geliyor. Sadece bir kırışma oluyor. Aynı zamanda kalede ikinci yataya hakim olmuş oluyor. Bu nedenden dolayı Vahap Hoca C5'te yoluna devam etti. Fil C7 hamlesinden sonra ise at E3, kale alır E3 çok doğru bir hamleydi arkadaşlar. Burada bir kale fedası var ama geri alınıyor. Daha doğrusu geri alınmıyor da siyahlar bir inisiyatif elde ediyor. Şu anda oyun eşit arkadaşlar. Kale alır E3, şah alır E3 hamlesinden sonra H3 piyon sürüşü var. H3'ten sonra ise siyahların bu sürüşünü durdurmak için illaki bir kalite fedası da beyazlardan gelmek zorunda kalacak. Şah F2 hamlesinden sonra fil D5. Şimdi fil merkezde çok etkili. Aynı zamanda B3 piyonu da tehdit etmiş vaziyette. At G1 hamlesiyle şimdi H3 piyonunu istiyoruz. Elbette ki H3 sürecek. Bir sonraki hamle vezir, aman dikkat, at F3 hamlesiyle birlikte şimdi vezire çıkarsa kaleyle alacağız. Filin savunmasını da bu şekilde engellemiş olduk. A5 piyon sürüşüyle birlikte şimdi C6 sürüyoruz. A4 piyon sürüşünden sonra ise B alır A4 ve rakibin B3 piyonuyla birlikte hem H'da hem de B'de geçer piyonları var ama hala oyun eşit diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu B3 hamlesinden sonra siyahların hatalı oynadığı da söylenebilir. Hani bu B3 hamlesi yerine başka bir hamle olamaz mıydı? Çok mu erken sürüldü acaba o piyon? B3 sürüşünden sonra at alır H2. Şimdi fil alır H2 ile yoluna devam edebilirdi siyahlar ama fil alır H2 yapmadı arkadaşlar. Fil alır H2 yaptıktan sonra acaba beyazların C7 piyonunun önü açılacağını mı düşündü? O yüzden mi yapmadı bilmiyoruz ama fil alır H2 yapmadı. Fil E4 oynamayı tercih etti ve maçın en kritik hatası şah E3'te ver fili. Fil G6'ya kaçınca da kale F1'den bir tane şah, şah E7'ye kaçtıktan sonra ise at F3'e geliyor ve şu anda siyahların şaka gibi sadece bir tane piyonu var. O da B3 piyonu. Beyazların ise toplamda 4 tane geçer piyonu var. Tabii ki de siyahların çift fil gücü var ama neye yarar artık bu saatten sonra? B2 piyon sürüşünden sonra gerekirse vururum o piyona. Hiç problem değil, hiç sıkıntı değil. At D2 ile birlikte B1'den vezire çıkmasını engelliyorum o piyonun. Fil C2 hamlesinden sonra ise G5 piyon sürüşü. Kale zaten F hattını çekmiş durumda şah. Herhangi bir şekilde piyonu durdurmaya gelemiyor. Fil A5 hamlesiyle birlikte ata bir baskı söz konusu. At B1 ile birlikte piyonu engelleyince fil B4 oynandı ve kale F2 hamlesiyle birlikte ise bu piyonu durdurmak neredeyse imkansız. Aynı zamanda bu bir ver fili ver piyonu şişi olduğu için de ya filden vazgeçecek siyahlar ya B2 piyondan vazgeçecek. İkisinden de vazgeçtiği an zaten oyunu kaybediyor ve Vahap Şanal Türk milli takımı Türk Milli Satranç Takımı adına bir galibiyeti bu şekilde hanesine yazdırmış oldu ve İskoçya karşısında 4-0'a bir katkıda Vahap Şanal'dan geldi. Arkadaşlar, Hayatımız Satranç Instagram sayfasından biz her turun eşlendirmelerini paylaşıyoruz. Oyuncu oyuncu şeklinde paylaşıyoruz ve duyuruları da Hayatımız Satranç Instagram sayfasına yapıyoruz. Takip edebilirsiniz. Aynı zamanda hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak da bizlere destek verebilirsiniz. Milli takımlarımıza başarılar diliyoruz. Hem kadınlara hem erkeklere 3. turda başarılar diliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.